on ikinci Deva. Ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden hasta! Bil ki hadisçe sabittir ki muttaki bir mümin hastalık sebebiyle yapamadığı daimi virdinin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalık zamanında sair sünnetlerin yerini hem halis bir surette hastalık tutar. Hem hastalık insandaki aczini, zaafını ihsas eder. O aczin lisanıyla ve zaafın diliyle halen ve kalen bir dua ettirir. Cenab-ı Hak insana hadsiz bir acz ve nihayetsiz bir zaaf vermiş. Ta ki daimi bir surette dergah ilahiyeye iltica edip niyaz etsin, dua etsin. Kul mâ ya'ba'u bikum rabbi levlâ du'âukum, yani eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var ayetin sırrıyla insanın hikmeti hilkati ve sebebi kıymeti olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan şekva değil, Allah'a şükür etmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu afiyeti kesbetmekle kapamamak gerektir.